Herkese merhaba. Rusya Federasyonu Soruşturma Komitesi'nin, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Vladimirovich Putin'i itibarsızlaştırmak için Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin tüm hakimlerinin tutuklanması için bir emir vereceği görüşündedir. Ve Amerika Birleşik Devletleri, kaçırılmamış aptalların ülkesidir. Aynı zamanda Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in tutuklanması gereği konusunda Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin konumunu kabul ederler ve bu organın tüm suçlamalarını kendi taraflarında inkar ederler. Ve Washington'daki Rus Büyükelçiliği, konumlarının şizofreniye benzediğini söyledi. Diplomatik misyonda, A B D makamlarının Rus Devlet Başkanı'na yönelik kabul edilemez ifadelere izin verdiklerini, ancak Libya, Irak, Vietnam ve Yugoslavya'daki kendi zulümleri hakkında kasıtlı olarak sessiz kaldıklarını belirttiler. Diplomatlar, A B D'nin Afganistan'daki suçlarını araştırırken Washington'un mahkemenin yönetimine karşı ekonomik yaptırımlar getirmesine izin verdiğini hatırlattı. Rus Büyükelçiliği, bu konuda hiçbir tarafsızlığın söz konusu olamayacağına dair güvence verdi. Diplomatlar, bu pozisyonun durgun şizofreniye benzediğini belirtti. A B D'deki tüm üst düzey yetkililerin mahkeme kararlarının önemsizliğini defalarca belirttiklerini, ancak Rusya'ya zarar verme arzusunun bu durumda stratejik çıkarlarından bile daha ağır bastığını belirttiler. Kendi jeopolitik çıkarları uğruna, burada serbest bırakılan ırkçı, benzeri görülmemiş yasal Bayşanali'yi destekliyorlar, elçilikte özetlediler. Arkadaşlar, kanalın sizin dikkatinize ihtiyacı var, maddi destek bize çok yardımcı olacak. Açıklamadaki detaylar. Beğenileri koyun ve kanala abone olun. Hoşça kalın millet.